Ee, okulda huzur bir şey kalmadı ya. Bir de şu öğrenciler ne yapıyor ona bakayım.
Ben söyleyeceğim. Ezgi'nin yaptığında her şeyi söyleyeceğim Adem Hoca'ya.
Bu böbrekle nasıl yaşayabilirim ya? Nakil nasıl yapacaklar? O Ezgi görecek gününü. Gerçek kiraz kimmiş görecek.
Ezgi bizi söyleyecek Pınar. Kime? Bizi bize e, Adem Hoca'ya söyleyecek Pınar.
Ne yapacağız?
E, hemen onun yanına gitmemiz lazım.
Tamam ne söyleyeceğiz? Ay ya ne olmaz ki.
Olur olur bir şekilde gel. Olur gel.
Büyük Engeller Pazar günü YouTube'da.